Selam arkadaşlar. Yepyeni bir video, yepyeni bir köpek. Şimdi bu arkadaşın ismi Colt. A secereli mükemmel bir Rottweiler. Şimdi abi endama bakın, cüsseye bakın, kemik yapısı, kafa, burun. Bu köpek artık bundan sonra bizim. Dün geldi, biraz agresifti dün. Geldi bana falan da saldırdı hatta. Ama herifin tip harika. Bak bak bak, kalk seni bir görsün abiler ablalar, bak gel. Yeni köpeğim. Biliyorsunuz Alman çobandan başka pek köpek bakmam. Ailesi maalesef ki bir aksilik sebebiyle mecburiyetten dolayı evlerini satıp yeni bir eve geçmişler. Köpeğe de bakamıyorlar yeni evlerinde. Rica ettiler. Aslında alma taraftarı değildik. Sonradan işte köpeği gördüm, seceresini gördüm. Çok beğendim. Kanatlı da çok güzel bir kanatlı var. Bu minnoş böyle ayı gibi tipi olmasına rağmen daha 14 aylık arkadaşlar. Yani 14 aylık ama minik, yaşı minik, tipi dev, koca oğlan, böyle yanaklar manaklar, böyle kafa mafa, böyle harika bir şey. Bir de sert yani. Hani böyle şakaya da gelmiyor. Gece beni çiziyordu az daha. İşte diğer köpeklere karşı biraz da agresifti. Akşam kabaca bir tanıştırdık. Şimdi tekrar olmadı yanlarına salacağız. Tabi böyle boynunda dandirikten bir tasması var. Çıkaralım şunu lan. Bu nedir arkadaş ya? Allah Allah. Ver canım filanım, ver tasmasını. Buna güzel bir... Ha, ne bu? Neymiş? Demir. Onu da mı yiyeceksin oğlum? Onu da mı? Yenmez lan o. Öküz. Seni öküz. Hoppa hadi gel. Böyle buna geçirelim böyle. <laughs> Ama tertemiz bakılmış. Yani çok aile buna severek çok güzel tertemiz bakmış. Can dün Kocaeli'den Naomi'yi aldı. Döndü. Dönerken Bursa'dan da bunu getirdi. Herif harika ya. Adama aşık oldum yani. Biliyorsunuz Alman seviyoruz. Alman oldu mu dayanamıyoruz. Alman çoban, Doberman, Rott. Bunların hepsi böyle böyle bir harika. Değil mi lan? Değil mi lan? Ha? Koca bebek. Gel seni bir görsünler endamını gel. Gel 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 gel. Vay koçum. Vay koçum benim. Gel. Ne oldun lan sen? Buraların toz topalak olmuş senin. Heh. Hele köpek yeni olunca bende de müthiş heyecan yaratıyor. Gel bir içeri girelim.
Kızları bir salalım. Gel. Gel gel gel. Dün kemik partisi vardı bizim burada. Hakan abinin koyunlarından birini kestik. Hastaydı koyunlardan biri. Şu kemikleri de atalım öbür tarafa. Koca koyunu lüplettiler yani. Hepsi gitti. Ay ay ay. Şimdi Neron'u falan salmayacağım. Neron sıkıntı yaratır. Kurt da sıkıntı yaratır. Gel. Gel oğlum. Ayı. Gel. He. Dün çok tedirgindi. Tank ya tank. Herif tank. Ne oldu lan? Karıların içine mi düştün? Cennetteyim. Allah'ım kaç huri veriyorlardı lan cennette? Kişi başına. Öyle bir şey vardı değil mi? 60 mıydı? Kadınlara da nuri veriyorlar. <laughs> Oğlum ya ağanın eli tutulmaz hacı. Vermişken bayağı vermek lazım. 27 nedir ya? Elini korkak alıştırma. Köpek de diyor şimdi cennette miyim acaba? Köpek cenneti. Evet. Oo, ne oluyor? Benim kızları kokluyorsun öyle hapur hapur. Ha? Benim kızları kokluyorsun öyle. Sapık. Seni sapık. Gel buraya. Gel buraya. Şöyle gel de gölgeden al. Ulan öküz gibi de ya. Pek güneşe çıkma, gölgeye gel. Güneşe çıktın mı şey oluyor. Evet, tanışıyor. Tanışma bu. Köpeklerin tanışması bu arkadaşlar. Birbirinin kıçını koklamak. Köpeklerde tanışma oluyor. Hani onun için hani köpeğim işte benim evladım falan diyorsunuz ya, köpek senin insan olduğunu biliyor. Niye? Çünkü biriyle tanışırken gelip köpekler bizim kıçımızı koklamıyorlar. Biliyorlar yani bizim insan olduğumuzu. O nedenle işte böyle bir şey olacağız, sürü olacağız, lider olacağım falan olmuyor yani öyle. Değişik. Oo. Ayı. Ayıcık. Valla arkadaşlar köpek çok güzel, çok güçlü. Bakın ayağını da kaldırıyor işerken. Başlamış yani. Bizim Alman çobanlar genelde bu aylarda kaldırmaz. 13-14 aylıkken. Biraz daha geç kaldırır.
Ama arkadaş bayağı kalıplı, bayağı cüsseli. Tanış yavrum, tanış. Tanış. Heh. Aferin sana. Kerata çok güzel. Aslında bu hafta sonu Kif'in yarışması var İzmir'de. Ona götürecektim fakat secereyi daha üstümüze alamadık. Bugün de son kayıt tarihi. Bakacağım şimdi bilgisayardan yapabiliyoruz mu, yapamıyoruz mu? Eğer olabilirse cumartesi pazar yarışma var. Bu keratayı yarışmaya götürmek istiyorum. Çünkü güzel bir hayvan. Irkının güzel örneklerinden. Her zaman denk gelecek bir köpek değil arkadaşlar. Yani zor denk gelir böyle güzel köpek. Köpek çok ama işte iyisi gerçekten de az. Yani zaten iyi bir köpek olduğu için ben de kabul ettim. Dur ulan sapık, elin ayağın düzgün dursun. Sübyancı. Gel buraya. Küçücük kıza çöktü. Kızım sen de git şuradan. Yürü. <laughs> Yürü git sen de, ayağımın altına girme. Gel, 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 gel. Naomi nerede ya? Saldım mı ben onu? Ha.
Ile beraber.
Evet arkadaşlar, Naomi'yi de çiftleştirdik. Tuncay abilerin Nando'yla, Onuroğlu'yla. Bakalım inşallah, inşallah bu sefer tutar. Güzel yavrular alırız. Biliyorsunuz daha önce iki kere daha bu eşleşmeyi yaptık, olmadı. Bu son artık. Tuttu tuttu, tutmadı, yapacak bir şey yok. Evet, kısa bir video yaptım böyle size. Vlog tarzında yeni köpeğimizle. Daha bununla çok videolar gelir. Bunu eğitime alacağız, çalıştıracağız bu eşek kafalıyı. Gel bir de Neron'a gidelim. Neron olay ya. Herif olay yani. Gölgede kaldı. Çok parçalı şey olmasın. Heh. Gelmek istemiyor. O anlamış olayı. Ne yapıyor oğlum bu? Kim bu? Ha? Kim gelmiş buraya? Yok yok, senin kızlarla alakası yok bunun. Sen üzülme. Sen üzülme. Dayanamam. Ağlama. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu? Ha? Ne yapıyor? Gel bakayım. <laughs> Gelmiyor piç. Gelmiyordu. Korktun mu orada? Öküz zaten o. Gel bırak sen onunla uğraş. Iris, sen yarışmada niye yürümedin sen? Ha? Geçen hafta niye yürümedin? Manyak kız. Ha? Manyak kızım benim. Dur kızım.
Hiçbir şey demiyor. Öküz gibi çekiyor. Evet arkadaşlar. Yeni köpeğimiz ismi Colt. Bol bol bundan sonra Colt'ta da videolar yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Yeni videolarda buluşuruz.